Hem yeni bir yıla yaklaşıyoruz, Ocak ayı içerisindeyiz. Hem de ben yine bir iş başardım. Yani şu YouTube videoları viral oldu bir şekilde, anlamadım. Yeni videolar kaydedeceğim ama başıma gelmeyen kalmadı. Hani spiritüel manada negatif saldırı diyeyim, geçiştireyim ama gerçekten çok zor şeyler yaşıyorum. Travma, travma, travma derken neyse bugün şu videoyu artık yetiştireceğim. Daha önemli videolar var. Yani sadece seslendirmeleri kaldı ama asla ve kata onları bir türlü yayınlayamıyoruz. Şimdilik bununla idare edelim lütfen. Ses tonumu, diksiyonumu hiçbir şey ayarlayamadım. Ayarlayamadan konuşacağım. Su bile içmedim daha. Lütfen şimdiden cringe bulmazsanız çok sevinirim. Herhangi bir kelimemi, harfimi, diksiyon hatamı vesaire. Fed Başkanı dün gece bombayı patlattı. Tabii ki ondan önce patlatılan işte Trump'ın, Elon Musk'ın, Rusya'nın vesaire derken bomba bomba üstüne geliyor. Bunlar gerçekten Pi'nin açık ağını destekliyor yani. Hazırız. Pi doğmaya hazır gibi duruyor. Peki ne yaptı Fed Başkanı? Bizim Pi için, Pi Coin için söylediğimiz her şeyi Bitcoin için söylemiş. Yani yok yatırım aracı yapın mı dememiş, dijital altın mı dememiş. Neden sadece VO bilmem ne olarak görüyorsunuz, gözünüzün önünde bir yatırım aracı duruyor gibi bir mesaj vermeye çalışmış. Bakın kendiniz görün, dinleyin yani. Şimdi o sahneleri gösteriyorum.
People use Bitcoin as a speculative asset, right? It's like gold. It's just like gold, only it's virtual, it's digital. People are not using it as a form of payment or as a store of value. It's highly volatile. It's not a competitor for the dollar. It's really a competitor for gold. You know, that's really how I think of it.
Şimdi size bırakıyorum sayın seyirciler, payonerler. Bitcoin'im sana söylüyorum, Pi'm kızım sen anla gibi bir şey çıkartabilirsiniz. Ben çıkartıyorum şahsen. Gerisi de size kalmış. Şimdi gelelim haber kısmımıza. Evet, Bitcoin'in 100 bin dolar hayali bir gecede gerçek oldu bu Fed başkanımız sayesinde. Peki bu Pi Network için ne anlamı geliyor? Fed Başkanı Bitcoin'in dijital altın olarak tanımlaması bir gecede Bitcoin'in 100 bin direncini kırarak 104 bine yükselmesini sağladı.
Have you heard about the fate of Bitcoin in 2024? It's going to be epic. Really? What's the deal?
Simpsonlar'da da zaten 2024'ü Bitcoin yılı olarak öngörmüşlerdi.
Well, here's the scoop. Bitcoin tends to make a big move every 5 years.
Bunu ezberledik zaten hepimiz.
The last time was in 2017 to 2018, but since then, it's been a bit quiet.
İşte havai fişekler patlatacak, zirveye çıkacak, zirveye yaşayacak bir şeyler bir şeyler. Yani tam olarak zirve demediler ama sürprizlerle alakalı mesaj vermişlerdi.
That's a long time.
İşte geçtiğimiz aylarda Kasım seçimleri sonrası Trump'ın kripto dostu politikaları, Putin'in işte yasalaştırması, yani vergiden muaf tuttu kripto değerleri, kripto gelirleri.
If this year keeps disappointing, get ready for 2024 fireworks. Bitcoin might finally break through and soar to new heights. That sounds exciting. Time to prepare for some serious gains. Absolutely! Let's buckle up and get ready for the ride. 2024 could be the year we've been waiting for.
BlackRock gibi büyük şirketlerin Bitcoin fonlarına rekor talepleri, Wall Street'in yoğun ilgisi, ABD'de 1 milyon Bitcoin varlık yönetim şirketleri tarafından stoklanması, Trump'ın seçim zaferi sonrası kripto başkenti vaatleri ve SEC'teki değişim sinyalleri piyasalardaki yükselişi hızlandırdı. Yani siz boğa sezonunu zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Bir dişil olarak, bir kadın olarak daha o kadar update olmadım bu maddi konularda. Bilmiyorum yani tam olarak. Ama sanırım boğa sezonu sizler için yaklaşmış gibi duruyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum yine kripto alt sepeti, altcoin sepeti vesaire. Bu konuda fikirlerinize de açığım. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum tabii de. Neyse, bir de tabii ki önümüzde bir Pi fon gerçeği var. İşte Elon Musk'ın Dogecoin'le olan bağlantısı ve şu an başkanlık yapacağı kurumun baş harflerinin Doge olması. Toparlamak gerekirse geçtiğimiz 2 ay içerisinde olan tüm olaylar ışığında Bitcoin, Wall Street'in yoğun ilgisi, Trump'ın politikaları, Putin'in yasalaştırması vesaire derken kriptoların küresel benimsenmesini arttırdı. Bu gelişmelerin yanı sıra Pi Fon projesi de kripto ekosistemine özellikle geleceğin dijital parası olmayı hedefleyen Pi Network'e yönelik ilgiyi daha da artıracak ve fırsatlar yaratacak. Öncelikle Bitcoin'in yükselişi sadece bir fiyat artışı değil, aynı zamanda kripto paralara olan güvenin de bir göstergesi. Fed Başkanı'nın bu açıklaması dijital ekonominin artık geleneksel finans çevrelerinde bile kabul görmeye başladığını gösteriyor. Peki Pi Network'ün avantajları ve etkileri neler? Pi Network bu güven ortamından en çok fayda sağlayabilecek projelerden biri. Henüz açık ağa geçmeye hazırlanan Pi Network, kullanıcı dostu yapısıyla kripto paralara yeni bir soluk getiriyor. Düşük enerji tüketimi ve erişilebilir madencilik modeliyle Pi Network geleceğin dijital parası olma yolunda önemli bir aday. Kripto dünyası hızla büyürken Pi Network gibi projeler bu büyümeden en çok fayda sağlayanlardan biri olabilir. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ve yasal uyarı, yatırım tavsiyesi değildir. Bu içerik genel bilgi amaçlıdır ki zaten Pi Network'te defaatle belirtiyorum, yatırım yapmıyorsunuz. Belki Bitcoin hani yatırım tavsiyesi gibi algılanabilir ama yatırım yapmadan önce ne yapıyorsunuz? Kendi araştırmanızı yapıyorsunuz ve finansal danışmandan, ya trader'dan vesaireden yardım alıyorsunuz. Yatırımlar risk içerir ve değerlerinde değişiklik olabilir. Doğruluk amacı taşıyoruz ancak kesinlik belirtmiyoruz. İçerikte verilen bilgiler yatırım önerisi değildir.
Kardeş kanalımız Mustafa'nın kanalına bana çokça gazete yazısı veriyor. Gazetede belirtemiyorum ancak onun yazılarını seslendiremiyorum bu başıma gelen olaylar yüzünden. Kardeş kanalımızın onlar sürekli canlı yayınlar yapıyorlar. Ben YouTube videosu üretiyorum. Onlar yayın yapıyorlar sürekli. Onların akşam yayınlarına katılabilirsiniz. Linki aşağıda ve sorularınızı bizim grubumuzda Hasan'ı, Osel'i, Mustafa'yı etiketleyerek sorabilirsiniz. Ya da Mustafa'nın grubunda. Orası çarşı pazar, çok hareketli, çok canlı. 7/24. Hani bizde böyle 3-5 cümle yazılır günde. Akşam sıkıntınız olmaz. Kafanızı yastığa koyduğunuzda 5-10 tane nitelikli cümle okur yatarsınız. Ama Mustafa'nın grubu açlık oyunları gibi her an her yerde orada bilgiye veya probleme denk gelebilirsiniz. Hareketli bir grup çünkü çok üyesi var. Darısı bizim başımıza. Ben tabii ki bir zorbalığa maruz kalmıyor değilim yani kadın olduğum için. Eriller birbirlerini orada destekliyorlar. Birbirleriyle iyi ilişkiler içerisindeler. Ben yalnızlaştırma ve yalnız bırakılma politikasına maruz kalıyorum biraz. Ama olsun. Bana Hasan'ım, Osel'im, Rami'nim, Hüseyin'im, Betül'üm yeter. Yeter bana onlar. İşte Mustafa da destek oluyor artık sağ olsun. Gel gelelim şimdi yatırım tavsiyesi değildir. Ancak zaten yine yatırım yapmıyorsunuz. Artık gidin son kayıtlarınızı alın. 30 Kasım'da kapanıyor. Kapanabilir. 31 Aralık'ta KYC, MYC hepsi bitiyor. Şu an giren kişi bir Pi sahibi olabilir. Bir akrabanız, bir kardeşiniz vesaire. Ama açık ağdan sonra bir Pi'nin oluşması bir yıl alabilir. Yanlış bilmiyorsam şu an bir Bitcoin 7 baraj elektrik harcıyor ve galiba bir yıl